Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gençler için cilt bakımı ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Yani yaşı böyle yirmi iki ve altı olanlar için, yirmi iki, yirmi üç ve altı olanlar için cilt bakımında ne gibi ürünler kullanabilirler ve neler yapmalılar? Bunlarla ilgili bir video oluşturmak istedim bugün. Çünkü nedenine gelince hani bana bu tür sorular geliyor çok fazla gençlerden. İşte ne tür ürünler kullanabiliriz, neler yapabiliriz cildimizle ilgili diye. Bunlarla ilgili hem size cilt bakım ürünleri önereceğim, hem ne şekilde neler kullanabilirsiniz, hangi basamakları yapabilirsiniz bunları anlatacağım. Hem de cildinizle ilgili dikkat etmeniz gereken bir takım şeylerden bahsedeceğim. Şimdi videoyu başlamadan önce eğer bu videoyla ilk kez beni izliyorsanız kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olduktan sonra da küçük zil işaretine de basarsanız yanındaki, bundan sonra her çarşamba ve cumartesi yayınladığım videolardan zamanda haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz diyerek tekrardan videoma geri dönüyorum. Gençler için derken şöyle, şimdi takipçilerim arasında çok genç yaşta olanlar da var. Açıkçası çok genç yaşta bence aşırı bir cilt bakım ürünü kullanmaya hiç gerek yok. Çünkü sonuçta bunların içerisinde içerikleri organik olsa da, içeriklerinde zararlı kimyasallar daha az olduğu söylense de hepsi kimyasal ürünler. Yapabileceğiniz bence tek şey, yani özellikle böyle on beş on altı, işte on, on beş on altı diyeyim yaşına kadar olanlar için söyleyeyim. Eğer ki ciltle ilgilenmek istiyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey cildinizi temiz tutmak ve nemlendirmek. Bir tek bu. Gerisiyle hiç ilgilenmeyin. Çünkü diğer bütün ürünler aslında yaşı yirmi ve üzerindekilere hitap edecek şekilde üretiliyorlar, piyasaya sunuluyorlar. Diğer ürünleri kullandığınızda ağır ürünler cildinizde çok daha farklı ve yani kötü sonuçlar doğurabilir. Sivilcelenme olabilir, cildinizin yağ dengesini bozabilirsiniz. Bu da aşırı sivilcelenmeye neden olabilir gibi gibi birçok sorunlar oluşabilir. O yüzden ben şimdi küçük yaştan başlayarak yukarı doğru çıkacağım. Yani on altı yaşı ve altındakiler için şöyle söyleyeyim, hani on dört, on beş, on altı yaş grubu için diyeceğim. Çünkü daha aşağıdakilere zaten cilt bakımına gerek yok bence. Bir tek nemlendirme kafi. Sadece cildinizi temizlemeniz yeterli. Şimdi makyaj yapılmıyordur diye düşünüyorum o yaşlarda ama yine yapanlar varsa da makyajınızı temizlemeden mutlaka yatağa girmeyin. Her akşam düzenli olarak makyajınızı temizleyin. İkincisi, cildiniz için yapabileceğiniz en iyi yatırım genç yaştan itibaren güneş kremi kullanmaktır. Güneş kremi deyince bizim aklımıza hemen yazın tatile gittiğimizde kullanılan ürünler geliyor. Fakat güneş kremi her gün, her mevsim kullanılması gerekli olan ürünlerden bir tanesi. Özellikle son yıllarda güneşin etkilerinin gittikçe daha zararlı olmaya başladığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla yaz kış mutlaka güneş kremi kullanmanızı ben tavsiye ederim. Erken yaşta güneş kremi kullanmaya başlayanlar ileri yaşta çok daha uzun süre yaşlanmıyorlar. Ciltleri çok daha sağlıklı ve genç görünüyor. Erken yaşlarda cildimizde en büyük sorunumuz sivilceler oluyor ne yazık ki. Bu da hormonların değişmeye başlamasıyla, cildimizin daha fazla yağ salgılaması, sebum salgılamasıyla ve o gözeneklerin tıkanarak işte içeride kir vesaire veya mikrobik bir takım elimizi sürmemiz, sivilcelerimizi patlatmamız, oynamamızla Daha böyle içinden çıkılmaz bir duruma girilmiş oluyor. Bu yüzden genç ciltlerin yapabileceği tek şey ciltlerini çok iyi temizlemek. Sivilceniz varsa, eğer sivilce çıktıysa, hani böyle beyaz başını gösterdiyse, patlamak üzere gibiyse daha çok mikrop kapabilir demektir. Kesinlikle sivilcelerinizle oynamanızı ben tavsiye etmem. Çünkü oynadığınız sivilceler ileride iz olarak kalıyorlar. Dolayısıyla sivilceleri mutlaka patlatmayın, ellemeyin, üzerine hiçbir şey sürmeyin. Kesinlikle sivilceniz varsa peeling yapmayın, kese yapmayın, hiçbir şey sürmeyin yani. Bırakın kendi halinde o yavaş yavaş sönmeye başlasın. Önerim size çay ağacı yağını kullanabilirsiniz. Çay ağacı yağından böyle bir damla iki damlayı hafif böyle bir tonikle, gül suyuyla olabilir karıştırarak pamuğunuzla böyle üzerine sürerseniz gece yatmadan önce temizlenmiş cildinizi gül suyu içerisine karıştırdığınız bir iki damla çay ağacı yağını böyle tampon olarak sivilcenizin üzerine sürün. Onun yavaş yavaş birkaç günde sönmeye başladığını göreceksiniz zaten. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Dedim ki cildinizi mutlaka iyi temizlemelisiniz. Cildinizi temizlemek için aslında her yaştakilere önereceğim ben bunu. CeraVe denilen markanın çok güzel, çok içeriği çok temiz olan ve genç ciltlerin de rahatlıkla kullanabileceği bu Foaming Cleanser isimli bir yüz temizleme köpüğü var. Bu For Normal and Oily Skin diye yazıyor üzerinde. Normal ve yağlı ciltler için olanı. Bir de bunun kuru ciltler için olan nemlendirici olanı var. Ekrana ekliyorum ben şu anda. Karma olduğum için ben bunu kullanıyorum. Onun da içeriği aynı bunun gibi. İkisi de çok gerçekten güzel içerikliler. Bu CeraVe'yi, Foaming Cleanser'ı yüzünüzü temizlemek için ben tavsiye ederim. Üzerine de bir nemlendirici kullanabilirsiniz. Nemlendirici olarak da yine Dry and Very Dry Skin diyor. Kuru ve çok kuru ciltler için olan bu CeraVe'nin nemlendirici losyonu var. Losyon kıvamında, yani daha çok sıvı. Bunu da cildinize, boynunuza, her yerinize nemlendirmek için sürebilirsiniz. Yani önce bununla yıkayın, arkasından bununla nemlendirin. Bence bu kadar genç ciltler için tamamen yeterli. Gündüz ne yapacaksınız? Şimdi gece eve geldiniz, akşam ya da okuldan döndünüz, bütün günün kiri var. Kiri yıkadınız, arkasından nemlendiricinizi sürdünüz, tamam bitti temizliğiniz. Gündüz ne yapıyorsunuz? Sabah uyandığınızda eğer ki cildiniz aşırı yağlıysa, çünkü dedim ya hormonlar aşırı çalıştığı için uyandığınızda böyle parıl parıl yağlı kalkabilirsiniz. Eğer cildiniz aşırı yağlıysa yine aynı şekilde nemlendirici içerikli olan bu güzel yumuşatan, sakinleştiren de aynı zamanda bu yüz yıkama jeliyle yüzünüzü yıkadıktan sonra arkasından da bir güneş kreminizi sürmeyi unutmayın. Ben Missha'nın Pure Black Daily Sun Cream isimli bu kremini çok beğendim ve sürekli de bunu kullanacağım herhalde bir süre. E bunu tavsiye ederim. Alternatif olarak buna derseniz ki hani Missha'nın ürünlerine ben ulaşamıyorum, zor. O zaman size La Roche-Posay'in Anthelios serisindeki buradaki Shaka Fluid isimli resmini gördüğünüz ürünü tavsiye ederim. Ondan da kullandım ve çok çok güzel bir ürün. Yağlı ciltlere de kesinlikle hassas ciltlere de genç ciltlere de uyabilecek bir güneş kremi olduğu için bunu gösteriyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Güneş kremini sürdüğünüz için akşam eve geldiğinizde mutlaka yüzünüzü temizlemeniz gerekiyor. Şimdi güneş kremi kullandığımız için de yüzümüzü temizleyebilmek sadece bu tür ürünler yeterli olmayabiliyor. Güneş kremini ciltten arındırabilmek için yağlı çözücülere de ihtiyacımız olabiliyor. Yağlı çözücüyle tamamen yüzünüzdeki kiri, eğer ki makyajla yaptıysanız, hafif bir makyajınız da varsa makyajı da çözebilmek için bu tür yağlı çözücüleri önerebilirim. Bu benim çok severek kullandığım Nuxe'un Yağlı makyaj temizleme ve aynı zamanda güneş kremi kalıntıları da arındırma için temizleme yağı. İçeriği çok güzel, gül kokulu, birazcık böyle bir gül kokusu var içerisinde ama çok yoğun değil, yani yıkarken rahatsız olmuyorsunuz. Bunu yüzünüze sürüp bir süre yüzünüzde ovuşturuyorsunuz. Arkasından elinizi nemlendirip tekrardan onunla da ovuşturuyorsunuz. Sonra suyla durulayıp arkasından da jel veyahut da köpük kıvamında olan bir temizleyiciyle yüzünüzü yıkıyorsunuz. Sonra da tekrardan nemlendiricinizi sürüyorsunuz. Bu üçlü olarak da bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani temizleme iki aşamalı, arkasından da nemlendirme. Bu kadar ürüne ihtiyacınız var. Daha da fazlasına ihtiyacınız yok bence temel olarak. Bir de dediğim gibi yanına güneş kremini eklersek bunun dört tane ürün kesinlikle bu yaş grubuna yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ha şöyle, eğer ki makyaj yapıyorsanız, göz makyajınız, rimeliniz falan varsa, yaş biraz daha büyüdüyse diyeyim yani. Çok böyle bir makyaja meraklı olan gençler de var. Eğer ki makyaj yapıyorsanız makyajınızı temizlemek için de hem göz hem yüz makyajınızı, yüzünüzü gözünüzü irite etmeden temizleyebilecek Bioderma'nın bu Sensibio H iki O olan miseler suyunu ben size tavsiye ederim. Gerçekten hiçbir ciltte sıkıntı yaratmayan miseler su. Pabuğunuza dökün. Önce gözünüzdeki rimel varsa bunu temizleyin. Arkasından yağlı çözücüyle tüm makyajınızı, yüzünüzdeki güneş kremini temizleyin. Arkasından bununla köpürterek bir güzel yıkayın. Ondan sonra bir nemlendiricinizi sürün ve bu şekilde yatabilirsiniz. Yüzünüz artık tamamen bütün günün kirinden ve kalıntılarından arınmış olacak. Eğer ki yaşınız biraz daha büyükse, cildiniz daha kuruysa, nemlendirilmeye ihtiyacınız varsa hyaluronik asit kullanabilirsiniz. Hyaluronik asit adında asit geçiyor ama asit değil. Yani yüzünüze şu söylediğimiz peeling işlemi yapan kimyasal asitler gibi değil. Adında asit geçse de hyaluronik asit peeling yapmaya değil, yüze suyu tutarak, suyu çekerek ortamdaki suyu cilde hapsetmeyi sağlayan bir içerik. Hyaluronik asit cildin kesinlikle ileride yaşlanmasını da engelleyen bir ürün. Dolayısıyla ileri yaşta da olsanız nemlendiricilerinizin içerisinde hyaluronik asit varsa eğer cildinizin daha böyle dolgun ve nemli görünmesini sağlayan ürünlerdir bunlar. Eğer ki dediğim gibi yirmi yirmi beş yaş arasındaysanız ve cildimin ben biraz daha nemlenmesini istiyorum diyorsanız o zaman yüzünüzü yıkadıktan sonra arkasından size bu Neutrogena'nın içerisinde hyaluronik asitte bulunan serumunu tavsiye edebilirim. Her cilt tipine uyabilecek bir serum. Tamamen cildin daha ışıldamasını, daha böyle suya, neme doymasını sağlayan bir serum. Çok çok memnunum ben. Sürekli alacağım bir ürün. Bakın bitmek üzere zaten bu. Her yaştakiler kullanabilir, genç yaştakiler de kullanabilir bir ürün. Bir pompa alın, avucunuzda bunu bir güzel dağıtın. Ondan sonra yüzünüze bunu yedirin. Arkasından da gelin nemlendiricinizi sürün. Bu kadar. Şimdi gelelim sivilcelerle ilgili sizlere verebileceğim tavsiyelere. Eğer cildinizde sivilceleriniz varsa, ki hepimiz böyle dönemlerden geçtik. Ha ben bu arada şanslılardandım. Ergenlik dönemini sivilcesiz geçirmiştim tamamen. Ama şöyle ki bende de sonraki dönemde sivilce çıkmaya başladı. Örneğin otuzlu yaşlardan sonra bende daha çok sivilce çıkmaya başladı. Hala da yüzümde sivilce çıkıyor. Yani sivilce illa gençken çıkacak diye bir kural yok. Beslenmeyle ilgili, uykusuzlukla ilgili, hormonal bozukluklarla ilgili olabilir. Cildimizde kullandığımız ürünlerin tahriş etmesiyle veya farklı tepkiler vermesiyle de olabilir. Her şeyden kaynaklanabilir. Gözeneklerimiz aşırı tıkalı kalmıştır, fazla sebum Çıkmaya çalışıyordur, çıkamamıştır, içeride dolmuştur, sivilceye dönüşmüştür gibi pek çok şey başımıza gelebiliyor. Önemli olan şey bu sivilcelerle oynamamak. Sivilcelerle oynadığımızda, patlattığımızda oradaki mikrobu etrafa yayarak birkaç gün sonrasında başka bir yerde daha sivilce çıkmasını aslında biz ortam hazırlamış oluyoruz. O yüzden sivilceniz varsa tekrardan söylüyorum, üzerinde oynama yapmayın, kesinlikle sıkmayın. Peeling gibi ürünler kullanmayın, kese yapmayın o bölgede. Bunun gibi şeyleri yapmayın. Bırakın kendi kendine o hafif böyle çay ağacı yağı gibi ürünlerle onu biraz söndürmeye ve o bölgeyi daha böyle temiz tutmaya çalışarak geçirmeye uğraşmamız gerekiyor. Genç yaştaki arkadaşlar maalesef çok fazla oynadıkları için yüzlerinde aşırı böyle lekelenmeler, sivilce kalıntılarından izler oluyor. Daha sonrasında da çok mutsuz oluyorlar bu izlerle. Nasıl yapacağız, nasıl kapatacağız diye. Aşırı sivilceniz ve aşırı lekelenmeler, aşırı böyle izler varsa kesinlikle bir dermatoloğa görünmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü cilt tipinize göre neler yapmanız gerektiğini, tedavisi için neler yapmanız gerektiğini sizlere önerecektir. Eczanelerden veya bu tür ürünleri satan mağazalardan, kozmetik mağazalardan kafanıza göre kesinlikle ürün almayın. Ürünlerin üzerine iyice okuyun. Cildinizi tanımak için önce bir dermatoloğa gidin. Cildinizin komedojenik olup olmadığına bakın. Yani bazı ürünler gözenek tıkanıklığı veyahut da işte gözeneği tıkadığı için o beyaz beyaz içerisi dolu olan yağ bezelerinin oluşumuna sebep oluyor. Öğrenmek için mutlaka dermatoloğa gitmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Onun dışında neler yapabilirsiniz? Bunlar dediğim gibi kullanacağınız ürün tavsiyelerimdi benim. Hani genç arkadaşların da rahatlıkla kullanabileceği, cildine zarar vermeyen, içerikleri de güzel olduğunu düşündüğüm bu ürünleri ben sizlere önermek istedim. Bunun tabii alternatif pek çok ürünü var. Şu anda mesela daha önceki videolarımda ben buraya linkleyeyim. Uygun fiyatlı cilt bakımı önerilerimde de göstermiştim. Selenes diye bir marka girdi ülkemize de. Rossmann ve Eve Shop mağazalarında satılıyor. Selenes'in ürünlerinin içerikleri de çok güzel. Yağlı ciltler, kuru ciltler, karma ciltler için olan farklı farklı ürünleri var. Yüz yıkama jeli, makyaj temizleme, misel suları, nemlendiricileri de var. Bunlara bakabilirsiniz. Bu uygun fiyatlı ürünlerden de kendinize bir set hazırlayabilirsiniz isterseniz. Onun dışında sizlere gelelim önerilerime, diğer tavsiyelerime. Cildimizde dediğim gibi sivilceniz varsa, genç arkadaşların en büyük sorunu bu oluyor çünkü. Bunları daha azaltmak için, cildinizin daha iyi görünmesini sağlamak için yapabileceğiniz şeyleri şu an size madde madde söyleyeceğim. Birincisi, cildinizi temiz tutmak. Cildinizin üzerindeki kalıntıları akşam eve geldiğinizde makyaj yapmasanız bile günün kiri, isi, bütün pisliği dışarıda yüzünüze yapışıyor. Bunların hepsini temizlemeniz, ellerinizi temiz tutmanız, ellerinizle yüzünüze çok fazla sürmemeniz, oynamamanız. İkincisi, sivilceniz varsa kesinlikle sıkmayın, dokunmayın, bırakın kendi kendine geçmeye çalışsın. Çay ağacı yağı, gül suyu gibi şeylerle birazcık orayı rahatlatmaya, gözeneklerin daha kapalı ve temiz kalmasını sağlamaya çalışın. Üçüncüsü, temiz bir havlu kullanın. Evinizde kişisel kendinize ait bir yüz havlunuz olsun. El havlunuzla yüzünüzü silmeyin. Bizde bu gelenekseldir çünkü havluyu bir yere asarız, ellerimizi de onunla kurularız, yüzümüzü de onunla sileriz. Böyle bir şey kesinlikle yapmayın. Ellerinizi yıkasanız bile o el yıkadığımız ve kuruladığımız havlu çok daha mikroplu oluyor. Yüzünüzü kurulayacak ekstra bir havlunuz olsun ve bu havluyu oldukça sık değiştirin.
Yüksek derecede yıkayın ki içerisindeki mikroplar ölsün. Hatta yıkadıktan sonra da yüksek ısıda ütüleyin. İyice mikropların ölmesini sağlayın. O havlular nemli kaldıkça içerisinde bakteri ürüyor. Eğer yapabiliyorsanız mümkünse kağıt havlularla kurulamanızı ben tavsiye ederim. Ama kağıt havlu da yüze böyle çok sert geliyor bazen. O kağıt havlu da biraz masraflı olmaya başlıyor çok sık tükendiği için. O yüzden havlu kullanacaksanız kişisel bir havlunuz olsun. Çok sık, yani iki üç günde bir sürekli o havluyu değiştirin. Yüksek derecede yıkayıp ütülemeyi unutmayın. Dördüncü tavsiyem de yastık kılıfınızı çok sık değiştirin. Yüzünüzü yıkasanız da saçınız, kafanız, akşam yatıyorsunuz, terliyorsunuz, yastığa bütün böyle her şey geçmiş oluyor. Yastığa yüzünüzü daha az dayayacak şekilde yatmanızı da tavsiye ederim. Bu hem kırışıklıkların ileriki yaşta artmamasını sağlayacaktır. Çünkü böyle yan yattığınızda mesela benim buradaki çizgim buradaki çizgimden daha derindir. Neden buradaki daha derindir biliyor musunuz? Ben çünkü genelde sol tarafımın üzerine yatarım ve yastığa da bu şekilde yapınca yanak bu şekilde olmasından dolayı dolayısıyla buradaki çizgi daha derinleşmeye başlıyor zaman içerisinde. Bu bir günde olan bir şey değil. O yüzden yapabiliyorsanız sırt üstü yatın veyahut da işte yüzünüzü yastığa daha az yaslayacak şekilde yatmaya çalışın. Böyle bir kendinize eğer ayarlayabiliyorsanız böyle yapın. Yastık kılıfınızı da iki üç günde bir mutlaka değiştirmeyi unutmayın. Yine havluda olduğu gibi onu da çok yüksek ısılarda yıkayıp yine yüksek ısıda ütüleyerek kullanmaya dikkat edin. Beşincisi bol su için. Su içeriden cildimize nem veren en önemli şeylerden bir tanesi. Mümkünse yanınızda böyle bir termos veya şişe taşıyın. Günde içtiğiniz suyu da ölçmeniz açısından size fayda sağlar. Eğer okula gidiyorsanız aynı zamanda bu sizin için ekonomik de olacaktır. Aynı zamanda cildinizin de daha çok neme doymasını ve cildinizdeki sorunların da daha az olmasını sağlayacaktır. Bu da önemli bir faktör. Altıncısı, cildinize kese, peeling gibi şeyleri çok fazla uygulamayın. Özellikle genç yaşta bunları yapmamanızı öneriyorum. Kese yapacaksanız da cildinize çok böyle yumuşacık pamuk gibi olan ve sadece kendiniz, siz kullanın. Sadece yüzünüzde kullanın. Başka kimse veya vücudunuzun başka herhangi bir yerine onu sürmeyin. Yüzünüz için ayrı bir ürün olsun. Kese yapacaksanız da dediğim gibi bu keselerin böyle daha yumuşak, daha organik, bambudan veyahut da işte çok ince pamuklardan olmasına dikkat edin. Onun dışında cildinize konjak süngerler de uygulayabilirsiniz. Tamamen doğal içerik olduğu için bununla da haftada bir kez böyle peeling gibi yapabilirsiniz. Aman ha, sivilceniz varken sakın yapmayın. Alır her yere yayarsınız çünkü onu. Cildinizin sorunsuz bir günündeyseniz haftada bir böyle peeling yaparak gözeneklerinizi birazcık daha temizlemiş olursunuz. Nemlendirmeyi kesinlikle unutmayın. Nemlendirmek çok önemli. Hani benim çok yağlı cildim var, krem de sürersem iyice yağlanacak diye düşünmeyin. Yağlı ciltler için olan bir nemlendirici alırsanız cildinizin bu nem dengesini sağlamış olacaksınız. Ve aslında cildiniz daha az yağlanacak böylece. Çünkü cildiniz nem olmadığı zaman daha çok yağ üretmeye ve ciltte o nem seviyesini yükseltmeye çalışıyor kendi kendine. Dolayısıyla siz cildinize uygun bir nemlendirici kullanırsanız cildinizin de yağ dengesi dengelenmiş olacak. Benim sizlere tavsiyelerim bunlardı. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu eğer beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videolarımı da izleyebilmek için, kaçırmamak için kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Abone olun yazısının yanında aşağıda bir de küçük zil işareti var. O zil işaretini de bastığınız zaman Her çarşamba ve cumartesi ben video yayınladığım anda size de bir bildirim gelecek. Böylece videolarımı da düzenli olarak kaçırmadan izleyebileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.